Bakın size kendimi de örnek göstererek doğru olmadığınızla ilgili bir çarpıcı örnek vereceğim. Sayın Can Atalay cezaevinde. Bırakın şu yasayı masayı arkadaşlar. Bizim gibi milletvekili olan bir arkadaşımız cezaevinde. 599 kişi burada, zulmen birisi burada değil. Cezaevinde zulüm görüyor. Buna hepinizin itiraz etmesi lazım. Niye etmiyorsunuz? Ben itiraz ediyorum ve en başta kendimi örnek göstererek itiraz ediyorum. Çünkü aynı şey benim başıma geldi. Uyduruk bir yargılamayla hakkımda bir ceza verildi. Yargıtay'a gitti bu ceza. 5 tane hakimden 4'ü siyasi bir talimat almışlardı, onayladılar. Bir tane hakim dedi ki ya bu karar onanır mı? 16 sayfalık bir hukuk manifestosu yazdı. Bu karar onanamaz dedi. Buna rağmen karar onandı. Vekilliğim burada düşürüldü 2 yıl önce. Ardından Sayın Mustafa Şentop bu meclisin başkanıdır. Şu anda ne vekildir ne de bakan hayalleri gerçekleşebilmiştir. Kendisi Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemedi. Devlet Bahçeli emir verdi. Gergerlioğlu'nu meclisten çıkarın, adalet nöbeti tutuyordum. Beni hemen derdest edip çıkardılar. Ardından 3,5 ay cezaevinde yattık. Vekilliğimin 3,5 ayı cezaevinde geçti. Ardından Anayasa Mahkemesi dedi ki Gergerlioğlu'nun ifade özgürlüğü ve siyaset yapma hakkı gasp edilmiştir. A'dan Z'ye haksızlığa uğramış. Anayasa madde 83 var, bilir misiniz? Yarın öbür gün size de lazım olacak arkadaşlar, bilin. Bakın milletvekillerinin dokunulmazlığını söyler. İki neden dış tutulur der. Anayasa madde 14'teki suçüstü hali ve devletin bölünmez bütünlüğüyle ilgili hususlar. Anayasa Mahkemesi dedi ki benim kararımda 1 Temmuz 2021 kararında. Anayasa madde 14'teki suçların hangi suçlar olduğunu kanunla belirtin diye meclise gönderdi. Meclis başkanlığına gönderdi. Sayın Şentop öncesinde bana yaptığını bu sefer kime yaptı biliyor musunuz? Size yaptı, size. 600 milletvekiline yaptı ve anayasa madde 14 ile ilgili bir kanuni düzenlemeyi meclise getirmedi. Burada görüşemedik arkadaşlar. 2 yıl geçti. Yarın öbür gün sizin de başınıza gelir, cezaevine girersiniz.